eTwinning portalında yeni bir adım olan ve örnek okul seçimi olarak da adlandırılan eTwinning Okulu, gerekli kriterlerin yerine getirilmesi halinde ünvanın verildiği okula ve okul öğretmenlerine mutlak farkındalık sağlayacak bir uygulamadır. eTwinning Okulu ünvanı olmanın kazanımlarını gelin hep birlikte yakından inceleyelim. Öğrenme ve öğretmen hareketliliği Erasmus Plus başvuru formlarında okulda eTwinning uygulamalarına, e-güvenlik uygulamalarına, 21. yüzyıl kazanımları ile hareket eden öğretmenlerin niteliğine ve vizyona dair bölümlerde, projenin Avrupa Strateji Raporu'na uygunluğu ve eğitim, sosyal içerme gibi hedefler anlatılırken, eTwinning Okulu olmanın projeye katılan öğrencilere ve öğrenci velilerine katkısından söz edilirken, projenin yaygınlaştırma hareketinde çevre okulları etkisi söz konusu edilirken, eTwinning Okulu olmak her zaman bir adım önde olmayı sağlayacaktır. eTwinning Okulu, buluş yöntemiyle öğrenme yeteneğinde olan meraklı öğrencilerin projelerde çalışarak işbirlikçi öğrenme ve bir arada projelerde çalışabilme yeterliliklerini geliştirebilmelerine daha fazla imkan sağlayacaktır. Teknolojiyi kullanma becerisine sahip, bilişim teknolojilerini eğitimde araç olarak kullanabilen, çok yönlü olan ve disiplinler arası bağlantı kurabilme yeterliliğine sahip olan yenilikçi öğretmenlerin de geleceğin eğitim sistemine daha rahat uyum sağlayabilmesine katkıda bulunur. Ulusal ve ulus ötesi olarak kurulacak projelerde eTwinning öğretmenleri kazandıkları global öğrenme, öğretme tecrübeleri ve yaratıcılıkları ile projelere daha kolay adapte olabilecekler. Okulları muhtemel olarak eTwinning eğitimcileri arasında oluşturulan projelerde liderlik yapacaktır. Kısaca eTwinner'ları daha fazla bir araya getirmek isteyen yeni bir etiket ödül süreci olan eTwinning Okulu, işbirlikçi öğrenmeyi teşvik eden, proje tabanlı öğrenme yolunda ilerleyen öğrencilerin sosyal ve bilişsel kazanımlarını önemseyen, proje faaliyetlerinin okul sınırları dışında toplumun her kesimine ulaşmasını, yaygınlaşmasını isteyen, öğretmenlerin mesleki gelişimlerini sınırlamayıp sürekli kendilerini geliştirmelerini isteyen dinamik bir yapıya sahiptir. Kültürler arası etkileşim, disiplinler arası öğretim, akran öğrenmesi, pilot çalışmalar, eTwinning kültürü, görünürlük, ortak liderlik, yüksek motivasyon, mesleki gelişim, dijital okuryazarlık, yabancı dil gelişimi, güvenli internet, rol model okul, ekip ruhu, yenilikçi eğitim modeli uygulamaları, yaratıcılık, inovasyon, işbirlikçi öğrenme kavramlarının iç içe geçtiği dinamik bir yapı olarak da eTwinning Okulu felsefesini özetleyebiliriz.
eTwinning Okulu altyapısı e-güvenlik üzerine yoğunlaşmıştır. Günümüz gerçekleriyle geleceğin dijital dünyasında bireylerin en önemli ihtiyacı elektronik güvenliktir. Bireylerin çevrim içi ağ üzerinde oluşturacağı şifreden sosyal medya kanallarındaki paylaşımlarına kadar, cep telefonu veya bilgisayara yüklenen bir uygulamadan bilişim çağında arkasında bıraktığı dijital ayak izine kadar her şeyin doğru yönetilmesi mutlak bir gerekliliktir. Bu gereklilik öğretmenleri, okul yöneticilerini, ebeveynleri, öğrencileri içine alan ve ivedilikle başlaması gereken e-güvenlik eğitimlerine zorunlu kılmaktadır. eTwinning Okulu başvuru kriterleri iki aşamadan oluşmaktadır. Birinci aşamada 3 olgu sistem tarafından otomatik olarak kontrol edilmektedir. Bunlar okulun en az 2 yıldır eTwinning'e kayıtlı olması ki okulun eTwinning sistemine kayıt tarihi kriter olarak alınır. Başvuru sırasında geçen 2 yıl içerisinde okul öğretmenlerinden en az 2 tanesinin aktif eTwinning öğretmeni olması ve bir diğeri de başvuru tarihinden itibaren son 2 yıl içinde okulda ulusal kalite etiketi bulunan bir Avrupa eTwinning projesi bulunması şeklindedir. İkinci aşama 4 kriteri kapsayan öz değerlendirme başvuru formunun okuldaki herhangi bir eTwinner tarafından İngilizce olarak tamamlanmasını içerir. Bunlar okulda eTwinning ve e-güvenlik bilincinin geliştirilmesi, eTwinning'in öğretim ve öğrenim uygulamalarına etkisi, disiplinler arası öğretimle ilişkisi ve proje çalışmalarına katkısı, eTwinning'in öğretmenler ve diğer okul aktörleri için aktif ve stratejik bir mesleki gelişim aracı olarak katkısı ve eTwinning'in okulun stratejik ve mesleki gelişimine katkısı olarak ikinci aşamayı tanımlayabiliriz. eTwinning Okulu'nun temel ilkesi, eTwinning'in sadece dağınık eTwinner'ları değil, aynı okuldaki öğretmen ve okul liderlerinin katılımını, taahhüdünü, özverisini tanımak ve değerlendirmek istemesidir. eTwinning okullarında internet bilinçli kullanılır. Öğretmen grupları arasında aktif işbirliği vardır. Farklı sınıflardan öğrenci grupları projelerde yer alır. Öğretmenler eğitim etkinliklerine katılırlar. eTwinning etkinliklerine katılım görünürlük olarak pekişir ve yine eTwinning tanıtım etkinlikleri bölgesel ve yerel düzeyde yapılır. eTwinning Okulu unvanı okulun geneli için geçerlidir ve okul yöneticileri, öğretmenleri içine alan, e-güvenlik ile ilgili okulların politika oluşturmasını bekleyen bir anlayıştır. eTwinning Okulu unvanı dinamik bir yapıya sahiptir. Bir sonuç değil, bir süreçtir. Bir eTwinning okulunun statüsüne ulaşma kavramı, objektif olarak değerlendirebilecek bileşenlerle gelişimsel bir yolculuktur. Bir yarışma değil, bir seviyeden diğer bir seviyeye ilerlemedir. Bir sonraki eTwinning okulu eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.